Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Çocuklar için İslam Tarihi 4. seri Seçkin Sahabilerin Hayatı 7. kitap Hazreti Hamza. Hazreti Hamza Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öz amcası ve süt kardeşi. Peygamberimizden 3 ay önce dünyaya gelmiştir. Peygamberimizi çok seviyor, devamlı onunla olmak istiyordu. Abdülmuttalib'in onun 12. oğlu, annesi Abdülmenaf oğlu Ehyeb'in kızı Hale, lakabı Ebu Umare ya da Ebu Ya'la. Babası Abdülmuttalip vefat edince onu abisi Ebu Talib'in yanına almıştı. Mekke'de putperest olarak hayatlarını sürdüren cahili toplumda uzakta, çöllerde cahiliyetin kirlerinden arı, kimsesiz ve tertemiz bir ortamda büyüdü. Avcılığa merak salmıştı. Sık sık Mekke yakınlarında ava çıkardı. Eli boş döndüğü görülmemişti. Onun başarılı Kureyş ulularını gururlandırıyordu. Hazreti Hamza kahraman olarak ün salmıştı. Çok serbest yaşamaya alışmıştı. İyi kılınç kullanır, mükemmel ok atardı. Mekke'nin en iyi avcısıydı. Bütün şiddetine rağmen merhametliydi de. Hırsızlığa karşı çıkar, kız çocuklarının öldürülmesine asla razı olmazdı. Misafirperverliğiyle ün salmıştı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine vahiy geldiğini ve Resul olduğunu ilan etmişti. Hz. Hamza'nın Hz. Muhammed'in Resul olduğunu haberi olmuştu. Olduğundan haberi olmuştu. Fakat ona iman etmemişti. Kavmi arasında ayrılığa neden olacağını düşündüğü için onun yeni dinini tam onaylayamıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeye rağmen seviyor ve ona kötülük gelsin istemiyordu. Hamza'nın Kureyş'te çok büyük bir önemi vardı. Kureyş'in en zengin ve en ileri gelenleri ondan çok korkarlardı. Onu kızdırmaktan çekinirlerdi. Müşrikler Hamza'nın Hazreti Peygamberle olan sevgisini çok iyi biliyorlardı. Hazreti Muhammed'e kötülük yaparak Hazreti Hamza'yı karşılarına almayı istemiyorlardı.
Hazreti Muhammed bir gün Safa tepesi yakınlarındaydı. Halka İslam'ı anlatıyordu. Ebu Cehil gelip küfretmeye başladı. Ona eziyet etti ve dinine hakaret etti. Abdullah bin Cüdan'ın cariyesi de tesadüfen orada Ebu Cehil'in yaptığını görmüştü. Hazreti Hamza akşam avdan döndüğü zaman olanları ona anlattı. Hazreti Hamza çok sinirlendi. Doğruca Kabe'nin avlusunda oturmakta olan Ebu Cehil'in yanına gitti. Boynundaki yayı çıkarıp Ebu Cehil'in başına vurarak yardı ve tüm şiddetiyle yüzüne haykırdı. Sen Muhammed'i kimsesiz biri mi sanıyorsun? İşte ben de onun dinini kabul ettim. İstersen, ister cesareti, ister cesareti olan başka biri varsa, yani istersen sen, ister cesareti olan başka biri varsa gelin dövüşelim hadi. Ebu Cehil'in yanındakiler dövüşmek istediyse de Ebu Cehil müsaade etmedi. Hamza'yı daha çok kızdırmaktan korkuyordu. Belki görüşünden caydırırım diye düşünüyordu. Hazreti Hamza doğruca evine gitti. O gece nefsiyle mücadele etti. Ertesi gün Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi, gitti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun kafasına takılan her soruyu cevapladı. Tüm tereddütlerini giderdi. Bunun üzerine Hamza radıyallahu anh Müslüman oldu. Ebu Leheb ve birkaç misafir Muhammed'in evinin önüne ve geçeceği yola dikenli çalılar, pislikler atıyordu. Bunu duyan Hazreti Hamza gece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evinin önünde nöbet tutmaya başladı. Ebu Leheb'i sırtında içi pislikle dolu torbayı taşırken gördü. Hemen fırlayıp onu yakaladı ve torbayı başında devirdi. Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın bu karşılığından sonra müşrikler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme karşı bu kötü hareketlerini tekrarlayamadılar. Müşrikler Hazreti Hamza radıyallahu anh'a karşı en ufak bir eziyet ve işkencede bile bulunamamışlardı. Ona baskı yapmayı düşünemiyorlardı bile. Ondan çok korkuyorlardı. Medinelilerden bir kısmı Müslüman olmuştu. Allah Resulü'nü korumaya da söz vermişlerdi. Allah Resulü bunun üzerine Müslümanlara Medine'ye hicret etmeleri için izin verdi. Hazreti Hamza'ya da gitmesini söyledi. Hazreti Hamza doğruca Kabe'ye giderek oradaki müşriklere haykırdı. İşte Medine'ye gidiyorum. Karısını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyen varsa gelip yolumu kessin.
Bu sözler karşısında hiç kimseden ses çıkmamıştı ve kimse onun peşine düşmeye cesaret edememişti. Hazreti Hamza tek başına yola çıktı. Yolda Medineli iki Müslümanı haydutların Mekkeli müşriklere satmak üzere esir aldığını gördü. Üzerlerine saldırarak haydutları öldürdü ve Medineli Müslüman esirleri kurtardı. Esirler Evs ve Hazreç kabilelerindendi. Medine'ye vardığında Zeyd bin Haris'in evinde misafir oldu. Medineli esirleri kurtardıktan sonra Medinelilerin gözünde daha çok büyümüş, sevgi ve itibarı artmıştı. Daha sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi. Hazreti Muhammed Enes bin Malik'in evinde Mekkeli her Müslümanı Medineli bir Müslümanla kardeş ilan etti. Hazreti Hamza'yı Zeyd bin Haris ile kardeş yaptı. Hicretin ikinci yılında müşriklerin gelirini Müslümanlara karşı güç olarak kullanmak istedikleri bir kervanı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi vurmaya karar verdi. Müşriklerle şiddetli bir savaş yapıldı. Savaş Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. Müşrikler büyük hezimete uğradılar. Bedir Savaşı'nın kazanılmasından Hazreti Hamza'nın çok büyük faydası oldu. Hazreti Hamza aralarında Ebu Cehil'in de bulunduğu müşriklerden birçok ileri geleni öldürerek Mekke müşriklerinin kalplerinden büyük yaralar açtı. Bedir intikamını almak isteyen müşrikler büyük bir ordu hazırlayarak Medine'ye yöneldiler. Uhud Dağı eteklerinde iki ordu karşılaştı. İlk önce Müslümanlar üstünlüğü elde etmişti. Hazreti Muhammed'in emrettiği yerde duran okçular savaş kazanıldı sanarak yerlerinden ayrıldılar. Bunu fırsat bilen Hazreti Halid bin Velid de arkalarından Müslümanlara saldırdı. İki ateş arasında Müslümanlar iyice sıkıştı. Hazreti Hamza birçok müşriği öldürmüştü. Bir fırtına gibiydi. Bedir'de Hazreti Hamza tarafından babası öldürülen Ebu Sufyan'ın karısı Hind, Vahşi adlı köleye Hazreti Hamza'yı öldürmesi karşılığında büyük vaatler vermişti. Bir taş arkasına gizlenip Hazreti Hamza'yı gözeten Vahşi karışıklığı fırsat bilmişti. Hazreti Hamza'yı fırlattığı oku ile şehit etti. Vahşi Hamza'nın ciğerini yarıp Hind'e götürdü. Hind ciğeri alıp ağzında çiğnedi de daha sonra Hazreti Hamza'nın yanına gitti. Onun erkeklik uzvunu, burnunu ve kulaklarını kesti ve onları alarak Mekke'ye döndü.
Savaş sonrası Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hamza'nın şehit düştüğü yere gitti. Hazreti Hamza'nın cesedinin kesilip parçalandığını görünce dayanamadı. Hıçkırarak ağladı. Hazreti Hamza'nın cesedi önünde şöyle seslendi. Ey Allah ve Resulünün aslanı Hamza! Hiçbir kimse senin kadar musibete uğramamıştır. Ey Allah'ın Resulü'nün koruyucusu olan Hamza! Vallahi senin yerine Allah bana zafer verdiği başka bir savaşta müşriklerin ölülerinden 70'ini kesip biçeceğim. Bu sözler ilahi vahiy ile uyarıldı. Eğer ceza verecekseniz size ceza verilenin misliyle ceza verin. Sabredenlerden olursanız andolsun bu daha hayırlıdır. Nahl suresi 126. Hazreti Hamza kardeşi onun cesedinin başına gelip sessizce ağladı. Hazreti Hamza'nın kardeşi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onunla birlikte ağladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sırayla şehitlerin namazlarını kıldırıyordu. Her şehidin namazını kıldırdıkça Hazreti Hamza için de kıldı. Böylece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hamza için tam 70 defa namaz kılmış oldu. Bir mümin tarafında okunan şu ayet gönüllere huzur serpiyordu. Allah yolunda ölenleri sakın ölüler saymayın. Hayır, onlar Rableri katında diridirler. Ali İmran suresi ayet 169. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.